Kayıt başladı mı? Evet. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber BAZAAR SİMULATOR Protokol oynuyoruz. Protokol diye okunuyor. Protokol diye mi okunuyor bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu oyun pazarcı oyunu. Yani pazarcı oyunu. 22 Temmuz 2024'te yayınlanmış. Mitra Invative diye birisi yapmış. Türkçe dil desteği var. Sonra önerilen şeyler mesela minimum işletim sistemi böyle olabilir. Ya ben de <coughs> ekran kartı yok, o yüzden orta derecede oynayacağım şeye. Arkadaşlar değişik bir oyun. Yani Hilmi Şahin'den gördüm. Hilmi Şahin'in kanalını da ya sağa ya sola ya da alta, yani ya burada ya burada ya burada ya burada katarım. Ben bir oyuna girmiştim. Kamerayı ayarlamak için oyundan geri çıktım. Arkadaşlar inşallah Hilmi Şahin telif atmaz. Adının geçtiği için. Arkadaşlar bu arada bir değişiklik fark etmişsinizdir. Yüzümü gösteriyorum şu an. Hastayım biraz da. Evet. Ayarlarımıza bakalım. Ben bakmıştım. Grafik kalitesi var. Dil seçeneği var. Fare hassasiyeti, müzik seviyesi. Müziği değişik, o yüzden kısıyorum. Belki teliflidir. Tam ekran. 60 Hz falan. İyi ya bunun ayarları. Sol üstte araca gidin ve toptan pazarı açmak için E tuşuna basın. Ardından bir kasa limon sipariş verin. Hangi araç? Herhalde şudur. Koşma var mı? Var. Shift. E. Evet. Balıklar var. Araçlar var. Tezgah. Sergiler. İşe alım. İşe alım tam sürümde çıkacak. Sebzelerden bir sepet satın al. Limon kasasını almak için mouse left tuş düğmesine tıklayın. Sonra pazar tezgahına gidin. Aga sağ tuş demen. Ha, sol tuşla alıyormuşuz. Kasayı R tuşunu kullanarak açın. T tuşuna basarak dökün. Evet. Boş kasaları çöpe at. Atalım. Çöpe at. Pazar tezgahındaki fiyat etiketine tıklayarak limonların fiyatını belirleyin. Evet bu. 2,5 değil. 2,5 değil de. Kaç yapsak? 3 yapalım. Oha.
3 3 yapalım. 2.20 karımız olsun. Klasik terazinin Enter tuşuna teraziye basıp Enter tuşuna bastığımızda evet, dükkan açıldı şu. Hastayım bir arada. Bu arada biraz. 1 kilo. Hilmi abi 1 kiloyu 9 tane yapıyordu herhalde. Yerleştir ha. 8 9. 1 kilo mu gelecek 9 bakalım. 1 kilo. Evet, 9 tam 1 kilo. Böyle poşete dolduruyoruz. Sonra müşteriye veriyoruz. Parayı alıyoruz. Kasayla etkileşime geçin. 47 dolar para üstü vereceğiz. Çüş. 35 45 47. Aa, arkadaşlar parayı ben yani en son şeyi yapmak için zıplama tuşuna basıyoruz. Space'e. Space. Onda gönderirken de şey yapıyor. Değişik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir tane fazla oldu. 9 tane 9 tane tam 1 kilo geldiği için arkadaşlar. Bakalım. 17. Lan 20, 60 verdik. Dur. Hah. Bakın zıpladı. Gel abi, gel abi, gel abi. Çok değişik. Benim sınıf arkadaşım dedi ki biraz farklı oyunlar da oyna Murat. Ben de Steam'de bunu gördüm yani. YouTube izlerken bu videoyu gördüm. 1,5. 1, 2, 3. Biraz böyle değişik atalım da tam 1,5 mu gelecek bakalım. Yarım gram. Bakayım. Tam 1,5 gram geldi. 1,5 kilo geldi. Çok değişik. Elimin ayarı var demek ki. 5.50. Buyur abi, buyur abi. Limon 3 lira, limon 3 lira, limon 3 lira. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. 1 kilo.
Biraz fazla katmışız. Şöyle. Bakalım şimdi tam bir kilo mu? Tamam. Arkadaşlar ben burada videoyu kesiyorum. Ben burada şey yapamadım ya. Neyse. Şey yerini bulamadım. Neydi? Kanal analizini katacağım yeri bulamadım. Buraya katıyorum. Neyse arkadaşlar bay bay. İzlemeye devam edin. Bay bay. Biraz fazla katmışız. Şöyle. Bakalım şimdi tam bir kilo mu? Tamam. Abi kaç para üstü veriyor? 97 çüş ya. 75, 85, 95. Tamam. Oyunun açıklamasında tartıda hile falan yapmayın diyordu da. Aga burada 1,5 kilo yok. Alalım. Bir kasa alalım. Yani bir kasa olur herhalde. R ile mi açıyorduk? Tamam. T. Abla mı? Abla geliyorum. Şöyle alalım. 1,5 mu? 1,5. 13 tane katayım. Saymadım hiç 13 tane oldu mu bilmiyorum. Şöyle 1,5 oldu mu? Gene tam kattım. İyi. Al ablam. Kaç para para üstü veriyoruz? 5 lira 50 kuruş. 5,5. Ha, 5,5 vermemişiz. Tamam, 5,5. Görüşürüz, yine bekleriz. Herhalde etkileşime geçemiyoruz ya. Bakalım pazarda neler var. Ayakkabıcı var. İyi. Değişik. Gel abi, gel abi, gel abi. 1,5 gene. Çok bir şey beklemiyorum. 1,5. Hadi. Gene tam. İyi ya, iyi ayarlıyorum arkadaşlar. Hadi. Aldım mı lan? Ha. 50 kuruş. 50 kuruşu da almayı ver abi. Sopa mopa yok mu ya? Değişik. 1,5. Arkadaşlar niye 1,5 istiyorsunuz hep ya? 2 kilo ve alın. Buradan 2 kilo çıkar yani. 2 kilo alın. Gene ayarladım. Hadi.
Evet. 50 kuruş. Abim 50 kuruşu almayı ver. Benim olsun. Arkadaşlar like atmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Lütfen. Lütfen. 1 kilo. 9. 1 kilo istediydi. Bakayım. Biraz az sattık ama olsun, bir şey olmaz. Arkadaşlar tane ile beraber satıyoruz. Herhalde. Çünkü şu ana kadar şey olmadı. Yani limonların büyüklüğü hep aynı olduğu için mesela 1 kiloya 9 çıktıysa 2 kiloya 13 çıktı. Aman 1,5'a 13 çıktı. 2 kiloya da 1 kilo 3, yani 9 tane limon ediyorsa 2 kiloda o zaman 18 tane limon edecek. 1 kilo burada, 1 kilo yok abi. Hemen alıp geliyorum. Bir tane, bir tane, bir tane. Şurada iki kere şuna basmaya gerek. Aha, gün bitimi geldi. Hadi dökül artık. Keske ama keske ne la? Kaç kilo? 1 kilo. 9 tane etmiştir herhalde. Ağır oldu. Bir tane atalım. Orada yanlışlıkla sağ tuşa basıp aldım. O yüzden şey yaptım. Kaç? 17. Hop 17 dolarımızı da verdik. Bir kişi daha gelmeyeceği için günü bitirmek için enter'a basın. Basalım. Evet, burada kar falan da gözüküyor. İyi. Ya mouse bir artık geleceksin mi ya? Mouse'un kablosu çok uzun. Pazarcı level. Pazarcı level al 2 artmış. Pazar deneyimi artı 353. İyi. Mutlu müşteri 9. Mutsuz müşterimiz yok. Gelirimiz 33 dolar. Tedarik giderler 14,40. Kiralama fatura. Demek ki kira ve fatura da ödüyoruz. Bakiyemiz şu an 48.
Tamam, açalım dükkanı. Hop, dükkan açıldı. Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. 3 lira, 3 lira, limon 3 lira. Kaç kilo? 1 kilo. 5, 6, 7, 8, 9. Bakın arkadaşlar. 9 tane 1 kilo geliyor tam. Bakın. 9 tam 1 kilo geliyor. Yani çok saçma olmuş. Limonların boyu biraz farklı olsaydı, yani yapımcıya söylüyorum. Limonların boyu biraz farklı olsaydı, yani tane ile beraber satmasak daha güzel oluyor bence. Çünkü taneyle satsak bir anlamı kalmıyor bence oyunun. Ama eğlenceli bir oyun. 2 kilo 18 tane katacağız o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tamam. Bakın arkadaşlar 2 kilo gelecek tam. 2 kilo nerede? 18. Tam 2 kilo gelmezse, evet tam 2 kilo geldi arkadaşlar. Dediğim gibi çok saçma olmuş şey. Tane olayı 4. Evet hadi hadi. 1,5 13 tane katıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1,5 geliyor bakın arkadaşlar. Evet. Neyse düzgün oynayalım artık. Tane fiyatı zaten şey olmuş. 15.42. Gel gel gel. 5,5. Tamam. Para burada kaldı abla. Para burada kaldı. Neyse. Herhalde bug oldu. Yarım kilo. 3 tane yarım kilo tutacak mı? Bakalım arkadaşlar. Şöyle. 3 tane yarım kilo mu tuttu? Yok. Neyse bir kasa daha alalım. Kaç tane limon oluyor? Yarım gram bilmiyorum. Alacağım mı artık? 3 tanesi gelmiyorsa bir 5 tane katalım, olacak mı? 3 tane. 4, 5. 5 tane nasıl? Evet, 5 tane de yarım kilo. Neyse iyi. Bunu ezberlediğimiz iyi oldu. Neyse biraz daha kolay olur. 18,5.
Kolay gelsin abi. Yani arkadaşlar bu sayı olayı biraz kötü olmuş, biraz da iyi olmuş. Bizim için kolay mesela şu anlık. 18. Şöyle rastgele katıp da ölçebiliriz. Ben öyle yapacağım. Eksik oldu ama olsun, bir şey olmaz. Bu arada sınıf arkadaşlarıma selam. Zaten onlar doğru düzgün izliyor. Bir de babama selam. 14. Buradan Murat, Rüzgar, Mustafa Berkay, Suat, Kuzey, Erdem. Bir de kimde? Deniz'e selam. Bir de Hilmi abiye de selam. Hilmi Şahin abiye de selam. 5 tane katacağım. 2, 3, 4, 5. Hiç tartmayacağım. Bildiğim için tartmayacağım artık. 3,5 lira. Evet. Gel abi, gel abi, gel abla, gel abla, gel abi. Hoş geldin abi. Kaç lira? Kaç kilo? 1,5. Hemen 13 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 1,5 muydu? Evet. 2 değil. Lan alsan artık. Ha, tamam. Evet. Poşet herhalde sınırsız. Bildiğim kadarıyla 50 kuruş. Görüşürüz abi, yine bekleriz. Mouse artık yerinde duracağım ya. 2 kilo 18 tanecik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dur. Hepsini katayım. 2 kilodan az gelecek eminim. Of, bayağı az geldi. Neyse bir şey olmaz. Tartıda biraz hıyarlık yapalım da. 4. Hemen şöyle limon alalım bir kasa. 2 kasa mı alsak? 2 kasa alalım. Tamam. 2 kasa alalım, iyi olur. Gel artık elimize. Ha. Mouse'la mı uyuşmazlık var? Gel.
Ha, tekte geldi bu sefer. T. Ablam geliyorum, hemen şu çöpü dağıtayım. Kirletmiyoruz. Kaç kilo istiyorsun ablam? 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 tam 2 kilo ettiği için. Evet. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kesinlikle onu yapın. Kanal analizine bakmadım ama bir yere katarım kanal analizini. Şurada bir yerde, şurada bir yerde ya da şurada bir yerde şu an kanal analizi çıktığını söyleyeyim. Günü bitirmek için enter tuşuna bas. Bitirelim. Toplam kar 22,05 karımız var. İyi. Mutlu müşteri 9. Tamam. İyi. Şimdi günü de başlatalım. Enter. Şimdi 1 kilo istiyorsun. Yani 9 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1 kilo olduğu için tartmadan hemen verelim abimize ya da ablamıza. Para üstü 2 dolar. Dolarla iş yapıyormuşuz biz. Ben TL sanıyordum. 1,5. Hemen 13 tane. 3. Hemen. 5. Görüşürüz. Burada bütün kilolar katsam. 4 tane 4 ya da 5 tane katabiliyoruz. Abi hoş geldin. 2 kilo abimize verelim hemen. 1, 2, 3, 4, 18. Oh, hadi. 4 dolar. 3 dolar verebiliyoruz mu? Yok. Para üstü eksik diyor. Ya biraz parada da kandırabilsek ya. Parada da kandırabilsek keşke. Kaç? Bir. 9 yani. İçimden sayarak veriyorum. Kaçıncı gündeyiz bilmiyorum. 17. Arkadaşlar. Neydi onun ismi ya? Neyse. 2 kilo.
Şöyle. 2 kaçıncı gün olduğuna bakarım. Yani ya 3 ya da 4, yok lan 3. gün. 3. Hilmi abi 3. gün herhalde o da 3. günde bir ikinci tezgah mı açıyordu, öyle bir şey. Ya da ikinci videoda açıyordu o herhalde tezgahı. Ben bölümü biraz uzun tuttuğum için yarım kilo 5 tane. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane kaldı. Tartmaya gerek yok zaten. Hadi gel artık. 2 kasa gene limon alalım. 3.50. 3,5. Buradan şey yaparım. Sergilerden bu 70 dolara bunu alırım. Sonra bunu alırım. İkinci şey de olur. Sebzeler. 2 kasa gene sipariş ettik. Bir tane fotoğraf alırım. Hadi gel artık. Heh. Bir foto alırım şu abiye verdikten sonra. T. A. T. Hemen şöyle gidelim. Attım. Hemen şu abiye de verelim ki resmimizi de çekelim. Bir. Şu an emin olmuyorum. Ağır ağır ağır. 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 Hemen şöyle.
Aslında.
Efendim dede. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Evet, sağ ol. 7 dolar. Bir şey değil.
Ha.
Amin. Hadi görüşürüz, bay bay. Arkadaşlar devam edelim mi? İnşallah video kaydı açıktır ya. 2,5 kilo mu? Şöyle bir 23 tane katacağım. İnşallah video açıktır ya. Şöyle buçuk, 2,5.
Tam tutuldum, iyi. İnşallah video kaydı açıktır. Tam ekrandan mı çıkacak? Çıkacağım. 12,5. 12,5. 12,5. ESC ayarlar tam ekran. Aa! F11. Aa! Aa, oyundan çıkmıyor. Grafik kalitesi nasıl ortaya çıktı? Orta. Lan ortada oynuyorum. Neyse bir tane inşallah video kaydediyordur. Evet. Lan abi geçme, bir resim çekeceğim ya. 1,5 kilo. Hemen şöyle katalım. Yeter. 1,5 kilo. Dur. Daha fazla. 2 tane. Hadi hadi hadi. 5 elde. 5 elde. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. 2,5 2,5. Şimdi gene 20 falan katacağım. Oo, çok kattım. 2,5. Tam katmışım. Aha, günü bitirmek için enter'a basın. 2,5 TL. Ben de belki videoyu da bitirebilirim. Evet arkadaşlar, videoya like at. Abi ben sana para üstünü vermedim mi? Git artık. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay, seviliyorsunuz. Mua.